Âbidin Elderoğlu, politik karışıklıklar nedeniyle Kafkasya'dan Türkiye'ye göç eden bir ailenin üç çocuğundan biri olarak bin dokuz yüz bir yılında Denizli'de dünyaya gelir. Kuyumculuk yapan bir babanın oğlu olarak genç yaşta çizim yeteneği keşfedilir ve çevresindeki birçok kişinin portresini yapar. Günlüğüne on yedi yaşlarında kesin olarak ressam olmaya karar verdiğini yazar. Fakat ailesinin ekonomik şartları nedeniyle çalışma hayatıyla ressamlığını geliştirmek için atması gereken adımları eş zamanlı olarak yürütmesi gerekecektir. bin dokuz yüz on dokuz yılında resim öğretmenliği yapmaya başlar ve emekli olacağı bin dokuz yüz elli beş yılına kadar Denizli, Muğla ve İzmir'de çeşitli ortaokul ve liselerde resim hocalığı yapar. Bu sırada bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul Çemberlitaş Serbest Resim Atölyesi'nde, bin dokuz yüz otuz otuz iki yıllarında Fransa'nın Paris ve Tours kentlerinde çalışmalarda bulunur. Elderoğlu, öğretmenlik yaptığı yıllarda sanat tarihi, perspektif, oran gibi konularda derlediği notlarını üç kitap halinde bir araya getirir. Bu kitaplar yayına dönüşmez fakat meslektaşları arasında kullanılmak üzere çoğaltılır. Sanat tarihinden farklı üslupları ve yaklaşımları öğrencilerine aktarmak için gerçekleştirdiği bir dizi elmalı natürmort resimleri, onun natürmort türünü sanatsal bir deney alanı olarak ele aldığını gösteren çalışmalardır. otuz yılı aşan eğitmenlik süresince Elderoğlu, çalışmalarında figürden kopup doğaya yönelen bir çizgide ilerler. Doğa betimlemesi için oluşturduğu konturların zamanla çizgileşip soyutlaşarak bugün tanınmasını sağlayan soyut kompozisyonlara ulaştığını gözlemliyoruz. bin dokuz yüz elli üçte sanat üzerine günlüğüne şunları yazar. Sanatçının faaliyet ve icra mekanizması, eserinin gayeye uymayan, ruhu sıkan cihetleri gidermek, bütün bir eserin ahengini temindir. Zıt ve mütenasıp yani orantılı elemanların tesis ettikleri hareket halinin bir nizam içinde algılanmasında, mesut bir telkinin yaratılmasında esas ancak büyük tabiat şuurunun güdümüdür. Elderoğlu bin dokuz yüz elli beş yılından vefat ettiği bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadarki çalışmalarında günlüğünde bahsettiği bu ahenk teminine yoğunlaşır. Bu sırada İzmir ve Ankara'da sergiler açar, eserleri Tahran ve Sao Paulo Bienallerine davet edilir ve buralardan ödülle döner. Dirimart Sunar yedi Natürmort sergisi kapsamında Elderoğlu'nun bin dokuz yüz kırk sekiz ve bin dokuz yüz yetmiş bir tarihli üç çalışması yer almaktadır. Bu eserler sanatçının farklı dönemlerinde soyutlamaya dair fikirlerini natürmort üzerinden nasıl formülleştirmeye çalıştığının göstergeleri niteliğindedir.
Çiçek resmi, düzlemin, çiçeğin ve vazosunun genel hatlarıyla çizildiği, yüzeylerin ise sulu boyayla verildiği bir çalışmadır. Farklı yüzeylerdeki renkler ve bunların ışıkla olan ilişkisi kompozisyona hakim kılınmıştır. Renkler arasındaki ilişkinin ve geçişliliğin ön plana çıkarıldığı bu çalışmada form neredeyse gözden kaybolmak üzeredir. Elderoğlu bin dokuz yüz yetmiş üçte kaleme aldığı Benim Sanatım metninde şöyle yazar. Benim sanatım, resim sanatının soyutluğunu sağlamak amacında müzikteki seslerin fonksiyonlarına göre uygulama karşılığı renk, biçim, açık, koyu ve yarım koyuluk gibi plastik elemanların etkenlik görevine dayatılmış ve böylece oluşturulmuştur. Resimlerim neden ve konu aramaya kapılmadan gözle dinlenmeye göredir. Problem, konu ve konudan sıyrılmak, konusuz plastik bir müzikalite yaratmak. bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde yaptığı tahmin edilen bu iki çalışmasında Elderoğlu, natürmortlarını mozaikleme yöntemiyle renk alanlarına bölmüştür. Bu resimler renklerle ve bunlar arasındaki geçişlerle yüzeyde, formun ötesinde bir ritim arayışının göstergesidir. Aynı rengin ve açıklık koyulukların tekrarları ve bunlar arasındaki ritimler Elderoğlu'nun resimlerinde yaratmaya uğraştığı müzikalitenin yansımalarıdır.